Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sungate TV internete nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Sungate televizyonun ayarlar bölümünden kablosuz ağ sekmesini seçerek mevcut alanda kullanılan internet ağına bağlanabilirsiniz. Yani buradan aslında kablosuz ağ sekmesini açtıktan sonra etrafınızdaki kablosuz ağları görüntüleyebilirsiniz. Bu kablosuz ağlardan kendi kablosuz ağınızı bulup şifresini girdikten sonra bağlantı gerçekleştirebilir. Sungate televizyonunuzda bu şekilde internete bağlantı işlemini zahmetsizce gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda Sungate TV'de internete bağlantı işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.